Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Aralık saat on sekiz elli beş günlerden de cumartesi itibariyle bu videoyu çekmeye başlıyorum. Hayırlı olsun. Umarım iyi günlerimize vesile olur. Kötü günlerimize de engel olacak bir video olur temennisiyle çekmeye başlıyorum. Ama beni uzun süredir takip eden aklı başında dostlarım şunu söyleyeceklerdir. Hocam durun, siz hisse vermezsiniz ki. Yani veririm arkadaşlar, niye hisse vermeyeyim ama hisse kime verilir biliyor musunuz? Adam borsayı biliyordur. Temel analizi biliyordur. Grafiklerden biraz olsun anlıyordur. Şu piyasanın akışını, paranın girişini, çıkışını, yönlenişini bunu biliyordur. Ona verirsiniz mesela hisse. Yani kime hisse vermekten korkuyorum ben işin doğrusu. Ya adam borsayı bilmiyor arkadaşlar. Temel analiz bilmiyor, grafik bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor. Sadece banka hesabını açmış. Orada rakamlar böyle kumarhane gibi oynuyor. Ona dayanarak yargılamalar yapıyor, yorumlar yapıyor, ne bileyim bir şeylere varmaya çalışıyor. İşte bu adamlara hisse verilmez arkadaşlar. Aslında veririm yani hisse, niye vermeyeyim? Bu iki hisseyi de ben veririm, gönül rahatlığıyla veririm. Niye vermeyeyim ama işte borsa bilene. E olmadı, grafikler bozdu, stop olabilene verilir. Yani X yüz şelale olmuş, her şey tarumar olmuş, borsa berbat gidiyor, çakılıyoruz. Bu hisseler de çakılıyor. E hani bu hisse gidecekti, şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Lütfen böyle saçma yorumlara da girmeden dinleyecekseniz, anlamaya, algılamaya çalışacaksanız buyurun arkadaşlar, gerçekten de iki tane hisse veriyorum ben size. X yüz analizine girmeyeceğim. Borsanın yani borsada olabileceklerle ilgili dün canlı yayın yaptım zaten. Canlı yayınlarda, gerek diğer videolarımda, günlük gündüz yaptığım yayınlarda ya da kanalımın katıl tarafında yapmış olduğum bilgilendirmelerde söylüyorum. Yani X yüze dair görüşlerim bellidir benim. O görüşler dahilinde tabii ki bu hisseleri de değerlendirmemiz gerekiyor. Yani borsa ne yöne ise mutlaka bu hisselerde o yöne olacaktır. Ters yön yapma ihtimalleri var. Niye olmasın? Sonuçta grafikleri gayet güzel duruyor bu hisseleri mesela. Bu da mümkündür ama borsa yani artı gidiyorsa bunların eksi olma şansı çok fazla yokken borsa şelale oluyorsa da bunların artı olma şansını bilmiyorum ne kadar doğru şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya pek mantıklı gelmiyor bana. Ama bakacağız şimdi bu iki tane şirketimizin grafiklerine, hissemizin grafiklerine bakacağız, inceleyeceğiz. Stop noktaları nerede işler ters giderse onları, onları vermeye çalışacağız. Hedeflerine de, değinmeye çalışacağım. Gidişatlarına değinmeye çalışacağım. Hayırlısıyla bu iki hissenin analizini beraber yapalım bakalım. Geçelim birinci hissemize. Bu videoya dair birinci hissem Ülker Bisküvi Sanayi A Ş arkadaşlar. Tanıtım resmindeki kurabiyelerden de belki anlamışsınızdır. Ekranda çıplak grafiği görüyorsunuz şu an itibariyle. Bu hissemizin belli dip yapma, yapma noktaları vardı değil mi arkadaşlar? Yani ya şu bölgelerde dip yapacaktı bu Ülker hissesi ya da buralarda dip yapacaktı. Hocam buralarda dip yaptığına dair yani bir kuvvetli oluşumlar var mı? Var. Olmasaydı bu videoyu çekmezdim zaten arkadaşlar. Bu hissemizin şu bölgeleri yani yüz T L'yi aşağı yukarı dip yaptığını varsayarak aslında ben bu videoyu çekmeye başlıyorum demek istiyorum arkadaşlar. Buraları dip yaptıysak iyi güzel. Yani şu bölgenin kırılımını da yukarı yaptıktan sonra işler biraz daha güzel olacak mıdır bu hissede? Olacaktır.
Şimdi birkaç tane indikatöre şu çıplak grafik üzerinde bir bakalım isterseniz. Neye bakalım? Önce R S I Divergence herhangi bir şey veriyor mu bize? Şu an itibariyle vermiyor ama dipten kalkmaya dair şurada ikili dibe benzer yapılanmayı görüyorsunuz değil mi? Şu bölgeden bahsediyorum arkadaşlar. Burada güzel bir yapılanma var sanki. Şu an ben haftalık grafik üzerindeyim. Bakın günlüğe alayım. Grafikte herhangi bir değişiklik olacak mı? Yok, çok güzel. Şu bölgede ikili dipten W'dan kalkıyoruz gibi bir izlenim var mı hissemizde? Evet var sanki arkadaşlar. Neye bakalım başka arzu ederseniz. Sizlerin de çok kullandığı Most var değil mi arkadaşlar? Most'un da şu bölgede buy yazısını görüyorsunuz. Most da al vermiş durumda. Kaufman al vermiş mi ona bakalım. Buyurun. Kaufman çizgisinin de şu an itibariyle yani yüz on beş T L'nin de üzerindeyiz. Kaufman da al vermiş durumda. Supertrend günlükte al vermiş mi? Supertrend günlükte henüz tam kapanış yapmadığı için al vermemiş. O noktayı hemen vereyim ben size. yüz on sekiz T L arkadaşlar. yüz on sekiz T L üzerinde daha sağlam bir rakama ulaşmış olacağız ülke listesinde. Dolayısıyla yüz on sekiz T L'yi hep beraber takip ediyor olacağız. Grafik Aşığı barbekü diye bir tane indikatörüm var. Ona bakalım şöyle. En azından orta noktasını yukarı vermek suretiyle al vermiş mi hissemiz? Buyurun kontrollerini sağlayalım. Buyurun. Şurada al yazısını görüyorsunuz zaten. Orta bölgeyi yüz on üç kırk üzerinde yukarı vermiş. İyi, güzel. Bu indikatörümüzde hissemiz gayet güzel durumda duruyor arkadaşlar. Yine grafik aşığı Fisherman dediğim bu Fisher dönüşüm var ya arkadaşlar. O indikatörün biraz değiştirilmiş hali. Şurada A yazısını görüyorsunuz zaten. Yani al, bunda S yazdığımı sat veriyor. A yazdığımı al veriyor. Yeşilin kırmızıyı yukarı kestiğini şu bölgede siz de görüyorsunuz. Bu indikatörün de al verdiğini böylece tescillemiş oluyoruz. Yine grafik aşığı pasör al sat bir indikatör var. Orada bir kontrol edeyim isterseniz. Buyurun. Şurada buy yazısını görüyorsunuz zaten. Bu indikatörümüz de ala geçmiş durumda. Bu da güzel. Peki günlükte bizim Ichimoku bulutumuzun neresindeyiz ona bakalım. Bulutun içerisine girmişiz. Bakın şurası çok önemli bir noktaydı. yüz on bir yetmiş, yüz on iki T L diyelim arkadaşlar. Orayı yukarı verdikten sonra bulutun içerisine girerken zorlandıktan sonra bulutun içindeki hareketleri daha hızlı olabilir hisselerin. Yani dolayısıyla şu noktaya kadar yüz yirmi dokuz yetmiş noktasına kadar hissemizde daha ivmeli hareketler olabileceğini beklemekle birlikte tabii ki formasyonları gözden geçirmeye devam edeceğiz. Yani formasyonlar ne kadar izin verecek bize, bunu gözden geçirmeye devam edeceğiz. E M A'larımızda durum neymiş beraber bakalım isterseniz. E M A'larımızda kırmızı olan E M A yirmi bir günlükte. Onun üzerindeyiz şu an itibariyle. Yani siz de ekranda görüyorsunuz ki dipten yeni yeni kalkmakta olan bir hisse grafiğinden bahsediyoruz arkadaşlar. Yoksa yola çıkmış, uçuyor grafikten bahsetmiyoruz. Öyle değil mi? Şimdi şunu söylemek istiyorum ben size. Şu siyah olan mesela beş günlük. Bu beş günlük siyah olan en üste gelecek. Altında dokuz günlük sarı olacak. Ondan sonra kırmızı yirmi bir günlük gelecek. Sonra elli günlük yeşil ve aquarenk yüz günlük ve akabinde lacivert olan. Bu şekilde bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde sıralandığında asıl yükseliş başlamış olacak. Bunun emarelerini biz henüz grafikte yeni yeni alıyoruz. Yani bu hissemiz daha yola tam çıkmış değil. Yeni yeni dipten dönme hazırlıklarında olan bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. Şu an itibariyle bakın beş günlük siyah olan görüyor musunuz? Kırmızı yirmi biri ve dokuz günlük olan sarıyı yukarı kesmiş. Burası çok güzel. Yani siyahın kırmızının üzerine çıkması, sarının üzerine çıkması çok güzel. Bu hissede azıcık daha yukarı hareket olduğunda şu sarı da mesela kırmızıyı yukarı kesecektir. Daha sonra bakın şu kırmızı gelecek, bu yeşili yukarı kesecek, laciverti yukarı kesecek, aqua renkli yukarı kesecek ki iyice ivmelenme başlasın. Ancak şurada yeşil renkli elli günlüğümüz var yüz on yedi T L'de. yüz on yedi T L bizim için çok önemli arkadaşlar. Buranın üzerinde durması şartıyla hissemizde ivmelenme devam edecektir. Artarak devam edecektir. Daha sonra bakacağız yüz yirmi üç kırk ve yüz yirmi dört altmış rakamlarını yukarı vermek suretiyle o yüz yirmi dokuz yetmişlere gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Bunu daha sonra değerlendireceğiz bu hissemizde. Yine benim canlı yayınlarda, videolarda görüyorsunuz ki ben regresyon trendlerini çok önemsiyorum arkadaşlar. Yani bu trend çizgilerini elle de atabilirsiniz arzu ederseniz. Buyurun şurada trend çizgimiz var. Şuradan tutarsınız. Şu noktadan birleştirirsiniz mesela. Şu şekilde aa ne güzel kırılım da diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz. Hocam ben bu çizgileri çekemiyorum diyecek olursanız da şurada hazır regresyon trendi var zaten. Şuraya koyarsınız en alta doğru bugüne kadar attığınızda günlükte ekranda çok güzel bir kırılım görüyor muyuz? Evet görüyoruz. Harika, güzel, iyi. Yine tekrar söylüyorum, bir W'den ikili dipten yukarı doğru ivmelenme, kalkma isteğinde, arzusunda olan bir hisse olduğunu görüyoruz. Şimdi ben aslına bakarsanız şu ekranda görmüş olduğunuz regresyon trendini dün cumaydı, borsayı kapattık. Haftalık kapanış itibariyle kırdı mı kırmadı mı noktasında bu hisseyi özellikle değerlendirdiğim için de bu videoya dahil etmek istedim arkadaşlar. Gelelim o zaman bu hissemizi bu videoya dahil etmemin en büyük nedenine. Buyurun grafiği haftalığa alıyorum arkadaşlar. Ve yine regresyon trendimizi yukarıdaki zirveden buraya kadar attığımda ekranda şu an ne görüyoruz? Haftalıkta biz düşen regresyon trendini yukarı vermeye yönelik bir arzu istek içerisinde miyiz değil miyiz? Buyurun siz de ekranda görüyorsunuz ki bu hissemiz şöyle yüz on altı T L üzerinde kaldığı sürece, ancak tekrar bu düşen regresyon trendine bu hissemizin girmesini istemiyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Bunun üzerinde kaldığı sürece hadi az önce yüz on yedinin önemli bir rakam olduğunu gördünüz zaten. yüz on yedi T L üzerinde önümüzdeki hafta cuma kapanışını yapması koşuluyla bu hissemiz iyidir, güzeldir, hoştur arkadaşlar. Regresyon trendimizi kaldırıyorum. Büyük grafiğe haftalıkta geri dönelim. Bakalım ileriki günlerde şu grafikte neler olabilirmiş.
Şurası önemli bir nokta değil mi arkadaşlar? Yani bu hissemiz yukarı ivmelendiği takdirde bu yüz elli yedi yüz elli beş T L'ler aşağı yukarı bize sıkıntı yaratabilir mi? Tabii ki yaratabilir. Şöyle trend çizgisi atayım ben. Daha güzel görünsün. Aşağı yukarı dediğim gibi yüz elli yedi T L. Burada bir sol omzumuz hazır bekliyor mu bizi? Tabii ki bekliyor. Yani bu hissemiz yukarı ivmelenirse tabii nasıl gider bilemiyoruz. Bu hafta yukarı, sonra aşağıya, bir daha yukarı, bir daha aşağı. Şu şekilde grafiklerle buraya ulaştığımız takdirde bu şirketimiz, bu hissemiz, bu grafiğimiz mutlaka buraya bir sağ omuz yapmak isteyebilir. Buranın dibi neresi mesela? yüz kırk T L. Yani yüz elli yedi, yüz kırklar oradan yukarıya doğru. Şu şekilde bir ivmelenme olabilir mi? Olabilir. Güzel olur mu? Gayet de güzel olur değil mi arkadaşlar? Böyle bir grafik çizecek olursa Ülker hissesi hedefi aşağı yukarı neresi olur diye beraber bakmaya çalışalım arzu ederseniz. Şurada bir tane daire var mesela. Bunun için onu kullanabilirsiniz. Şuradan tutarsınız mesela. Buyurun dip noktasına kadar aşağı yukarı bu hissemizde iki yüz on bir T L'lik bir hedef var mıdır? Vardır arkadaşlar. Ama ondan önce bizim için neresi önemli? Şurada görmüş olduğunuz zirve önemli. Bu zirvede yüz seksen üç, tam zirvede yüz seksen sekiz T L'ye tekabül ediyor. Dolayısıyla kısada bu hissemiz yüz elli yüz elli yedi T L arasına mümkün müdür? Mümkündür. Daha sonra zirve hareketlerini gözlemleyeceğiz. yüz seksen üç yüz seksen sekiz aralığını geçip geçmediğini gözlemlemek kaydıyla hissemizin az önce bahsettiğimiz iki yüz on bir iki yüz on iki oralara gidip gitmeyeceğini beraber takip edeceğiz arkadaşlar. Benim şu grafiği kullandığım, yani güncel olarak kullandığım haline şimdi geri dönmek istiyorum arzu ederseniz. Buyurun arkadaşlar, benim güncel olarak kullandığım grafikte ekranda göründüğü şekliyle bu. Şu an haftalıkta onu günlüğe alayım isterseniz. Tekrar söylüyorum, düşen regresyon trendini hem günlükte hem de haftalıkta kırmış olan ve şuraya kırmızı çizgilerden oluşan bir tane yükselen regresyon trendi attım ben. Bu trendde takip edeceğim bundan sonra bu hissemizi. Tekrar söylüyorum, yüz on yedi rakamı bizim için çok önemli. Hissenin bu rakamın üzerinde kalması bizim için elzemdir. İsterseniz stop noktası deyin, isterseniz başka şey deyin bilemem ama hadi yüz on yedide duramadı. yüz on iki kırkta mutlaka bu hissemizin durması lazım. Tabii ki burada kişilerin risk anlayışlarının farklılıkları ön plana çıkacaktır. Yani bana sorarsanız mesela e, gitti yukarıya nereye? yüz yirmi dört T L'lere, oradan tekrar şuraya yükselen regresyonun dip noktasına yüz dokuz yüz ona gelse benim için çok önemli olmamakla birlikte bazı insanlar için çok önemli olabilir diye düşünüyorum. Şurada görmüş olduğunuz Fibo rakamlarını da göz önünde bulunduracak olursak hissemiz yüz on yedi T L üzerinde kaldığı sürece yüz yirmi nokta yetmiş, yüz otuz üç yetmiş, yüz kırk dört yirmi, yüz elli dört yetmiş, yüz altmış dokuz yetmiş ve yüz seksen sekiz yetmiş zirve rakamlarına gitmesi mümkün müdür? Mümkündür. Şuraya dair çizmiş olduğum formasyonu da aklımızdan çıkarmayalım ve geçelim hissemizin temel analizi konusunda diyeceklerim neler var? Bu hissemizin arkadaşlar son bilançosu pek matah değildi. Ancak önümüzdeki bilançonun en kötü bu son bilanço kadar gelmesini bekliyorum ben.
Yıldız Holding biliyorsunuz arkadaşlar bu marina işlerini, denizcilik işlerini, turizm işlerini ben onları bırakayım da bu ülkede gıdaya biraz daha yöneleyim hazırlığında olduklarını ya da meyillerinin bu yönde olduğunu da geçen hafta yaptıkları açıklamalarla bildirdiler zaten. Bu anlamda da zaten hissemiz biraz yukarı atmış durumda. Geçen hafta güzeldi değil mi? Ülker hissesi için gayet güzeldi. Şu ekrandaki yazıları ben fiyat yüz yirmi dört doksan iken dokuz aylık bilanço geldiğinde arkadaşlar yazmıştım. Bunları da okuyabilirsiniz. Hissemize F K'sı, P D D D'si her şeyi yani dokuz aylıkta dört nokta dört milyar kar getirmiş. Yani toplam dokuz aylık için fena değil de işte o son bilanço biraz zayıf kalmıştı. O yüzden de belki de hissemiz bu rakamları görmüş oldu deyip ikinci hissemize, şirketimize geçmek istiyorum. Bu videoya dair ikinci hissem de Indes. Indeks Bilgisayar Sistemleri Mühendislik. Bakın canlı yayınlarda gelip bana bu hisseyi soruyordunuz veya videolarımın altına yorumlar yazıyordunuz. Hocam Indes'i yorumlar mısınız? Indes nasıldır? Indes şöyle midir? Indes böyle midir? Ben bugüne kadar yaptığım yorumlarda hep şunu söylüyordum. Bakın arkadaşlar, Indes borsamızın en güzel şirketlerinden birisidir. En güzel yönetilen şirketlerinden birisidir. Yani ben bunca yıllık borsacı olarak bu şirketi yöneten aileye de gerçekten güveniyorum, aileyi destekliyorum, işlerini mükemmel yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum, buna inanıyorum. Yani benim borsada en beğendiğim şirketlerden birisidir. Ancak arkadaşlar insanlar ekmek alamıyorlar. Ben geçen gün Vatan Bilgisayar'a gittim. Bilgisayar fiyatlarına şöyle bir baktım. Yani kırk bin, elli bin, altmış binler havada uçuşuyor. Şu piyasada, şu ortamda kim gidecek de bilgisayar alacak da. Ama diyordum bu şirkete dair, bu grafiğe dair şu rakamın üzerine çıkarsa da bu laflarımın hepsi çöpe gider. Bu hisse güzeldir. Yatırım yapılabilir diyordum ben. Bugünkü canlı yayınlarımda bana sorduğunuz durumlarda yaptığım yorum, analiz buydu benim arkadaşlar. Şimdi hocam istediğiniz yerlere geldi mi ki bu iki tane hisselik video çekiyorsunuz da bunlardan birisi de Indes oluyor. Ona bakalım. Öncelikle neye bakalım arkadaşlar? Düşen regresyon trendimizi kırmış mı? Şu an günlük grafik üzerindeyim. Buyurun bugüne kadar uzatıyorum. Kırdığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Günlükte regresyon trendimizi yukarı kırdık. Çok güzel. Bunun üzerinde kalma şartı arıyoruz. Unutmayın yedi otuz altı, yedi otuz beş diyelim düz olsun. yedi otuz beşin üzerinde kalma şartı arıyoruz. Haftalığa gelelim. Haftalıkta böyle bir kırılım söz konusu mu ki bu videoya dahil ettiniz? Ekrana iyice yakınlaşalım arkadaşlar. Hissemizde haftalıkta aynı Ülker'de olduğu gibi çok güzel bir kırılım gelmiş durumda mı? Gelmiş durumda. Yine kırma rakamını vereyim yedi kırk. Az önce ne demiştim? yedi otuz beş. Yine yedi otuz beş diyelim. Önümüzdeki hafta Cuma'yı da bu hissemiz yedi otuz beş, yedi kırkın üzerinde kapatması koşuluyla, yani oraya stop diyebilirsiniz, başka şey diyebilirsiniz. Dedim ya yayının başında borsadan anlayanlar, grafikten anlayanlar az çok benim ne demek istediğimi anlayabiliyorlardır. Cuma günü bu hissemiz önümüzdeki hafta yedi otuz beş, yedi kırk üzerinde kapanış geldiği takdirde, bu arada katıl dostum, katıl üyem olursanız bu hisselerle ilgili günün yirmi dört saati bana soru sorabilirsiniz. Yani atıyorum yarın eksi beş yaptı. Hocam durum nedir? Durum şudur. Hocam Ülker eksi üç yaptı. Durum nedir? Şöyledir. Hocam Indes tavan yaptı. E şuraya geldi. Burada dikkat etmek lazım türü. Katıl dostum olursanız dediğim gibi her daim tüm hisselerinize dair benden yirmi dört saat bilgi alabilirsiniz. Buna da Bir dipnot olarak bunu düşmek istiyorum arkadaşlar. Kırılımı gördük mü? Gördük. Regresyonlarda yani bu hissemiz artık yükselişe hazır mıdır? Hazırdır diyebilirim. Yani bundan sonra düşen değil de yükselen regresyon trendinde takip edebilir miyiz bu hissemizi? Tabii ki edebiliriz. Ondan sonra ne yapacağız? Tekrar günlüğe aldım ben grafiği. Şu noktadan mesela bugüne kadar bir tane yükselen regresyon trendi atacağız. Umarız bu trendi kırmadığı sürece bu hissemiz güzel olmaya, artmaya devam edecektir. Dileğiyle, temennisiyle devam etmek istiyorum videoma. Şöyle yapayım ben. yedi yirmi beşi kırmadığı sürece bunun içerisinde harekete devam etmesi en büyük dileğimiz midir? Evet, dileğimizdir. İndes hissesiyle ilgili bunları söyleyebilirim. Tekrar çıplak grafiğe dönüyorum ben. Formasyon olarak neler var hocam diyecek olursanız. Yani ekran tobo kaynıyor değil mi arkadaşlar? Harika tobolar var burada. Şurası var. E buyurun, burada çok güzel baş yapmış. Burada sağ omzunu yapmış. Yani şuraya bir sağ omuz daha yapmış mesela. Bu acaba buranın karşılığı mıdır? Bu buranın karşılığıysa bu hissede hızlanma olabilir. Şu noktalara kadar. Yani dokuz, dokuz onlara kadar bir hızlanma olabilir. dokuz ondan sonra şuraların karşılığını yapmak isteyebilir. Nereye? yedi doksan sekiz. Buralardan şu şekilde şu bölgenin karşılığını yaptıktan sonra bu hissede daha güzel bir ivmelenme olması mümkün müdür? E tabii ki mümkündür. Şöyle ekranı iyice daraltayım. Ben oradaki sağ omuzun neden yapıldığını da görmüş olun arkadaşlar. Bu şekilde yani şuraya bir tane trend çizgisi atayım mesela. dokuz, dokuz, on T L'ler bizim için sıkıntılı olabilecek bölgeler midir? Evet, o bölgelerdir diyebiliriz. Yine buralar neresi? on T L, on on, on on iki buralarda sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Bunları da ileriki günlerde tabii ki ne kadar sürecek, kaç hafta sürecek, kaç ay sürecek beraber takip edeceğiz. on yetmiş beş var burada ve yine zirve rakamımız bize sıkıntı oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Zirve rakamımız aşağı yukarıda on bir yetmiş sekizlere tekabül ediyor. Ekranı şöyle iyice büyüteyim de şöyle hepiniz de görmüş olun arzu ederseniz. Bu rakamları da tek tek vermiş oldum. Unutmayın arkadaşlar, şu daireyi mesela bu tür tobolarda hedef bildirmek amacıyla da kullanabileceğini söylemiştim. Yani burada bu şekilde daha büyük bir toboya başvuracak olursa hedefinin zaten zirve olduğunu aşağı yukarı görüyorsunuz. Ancak unutmayın, şu bölgedeki tobonun hedefi neresi olur? Çok daha yukarılar değil mi? O zaman neyleri konuşuruz? on dört otuz sekizleri konuşur muyuz? Tabii ki konuşuruz. Ondan sonra devasa tobomuzun ileriki günlerde dediğim gibi hissenin gidişatıyla ilgili fikir almak isterseniz veya canlı yayınlara gelip veya videoların altında soru sormak suretiyle bu şirketler hakkında, bu hisseler hakkında bilgi almaya devam edebilir misiniz? Evet, edebilirsiniz arkadaşlar. Peki indikatörlerimizde durumumuz nedir diye bakacak olursak şurada grafik aşığı R S I görüyorsunuz. Bulutun burada yeşile döndüğünü, hissemizin al verdiğini görüyoruz. Vakitten kazanmak adına birçok indikatörü de açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Peki Divergence'da durumumuz nedir? Burada iki tane zaten pozitif uyumsuzluktan hissemizin yukarı doğru hareket etmeye başladım. Yani şu bölgede hisse aşağı düşerken aslında R S I Divergence'ın hayır kardeşim bu hisse yukarı gidecek diye sinyal vermeye başladığını görüyoruz ve daha sonra hissemizde şu şekilde yukarı doğru meyleden bir harekete başlamış mı? Başlamış. Burada kaldıralım.
Ekranı da iyice yakınlaştırayım, büyüteyim arzu ederseniz. Şuradaki buy yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Most strateji buy veriyor, görüyorsunuz. Benim grafik aşığı pasör al sat diye bir indikatörüm var. O da al vermiş. Mavi çizginin yedi sıfır sekizin üzerinde Kaufman'ımız da al vermiş durumda. Super Trend al vermişim. Bulutun yeşil olduğunu, burada buy yazısını da zaten görüyorsunuz. Super Trend'de de gayet iyi durumdayız. Ichimoku bulutunda da nerede al vermiş? altı altmış birde komple al vermiş durumda. Tüm Tenkan-sen, Kijun-senler hepsi yerinde miydi? Bir daha kontrolünü yapalım isterseniz. Buyurun, hepsi yerinde. Kırmızı mavinin üzerinde. Yani şu an itibariyle İndes hisse grafiği dünyada ne kadar indikatör varsa hepsinde ala geçmiş durumda. Benim güncel olarak kullandığım grafiğe dönelim, fibolarımıza bakalım. Son durumumuzu netleştirelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ben canlı yayınlarda arkadaşlar şeylere bakıyorum ve grafik analizlerini yapıyorum ya, işte benim normal şartlarda kullandığım grafiğin tamamıyla bu olduğunu düşünüyorsunuz da işte arka planda bir ton indikatör var, bir ton formasyon çalışması var. Ben onların birçoğunun neticesini de şu an karşımda gördüm. Ekranda görüyorum zaten. O yüzden canlı yayınlarda bana bir hisseyi sorduğunuzda sadece söylediğim cümleler değil, bunun arka planında da birçok şeye hakim olduğumu da özellikle size söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Fibolar ne diyor ona bakalım. yedi otuz üçün üzerinde olman güzel. Bundan sonra diyor ki yedi otuz üç üzerindeysen keyfine bak diyor. Hedefin yedi seksen birdir. yedi seksen bir yukarı verirse sekiz kırk iki hedefindir. Ancak şuralara dair, yani bu bölgelerde bir sağ omuz mümkün müdür? Mümkündür. Tekrar söylüyorum. Yani katıl dostlarımdan soran olursa tekrar bu hisse buralara doğru ivmelenebilirse, hocam buralara geldik, ne yapılabilir boyutunda da soru sorabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Hissemiz sekiz kırk iki kırdıktan sonra Fibonacci'lerde hedefi on on sekizdir. Bakın şu Fibo rakamlarına bile bakmadan az önce çıplak grafiği ben size çizerken, tarif ederken on T L'li rakamları zaten dile getirmiştim. Dolayısıyla yani benim çok fazla Fibo'ya da ihtiyacım olmuyor. Grafik kendini, formasyonlar kendini belli ediyor diye düşünüyorum. Temel analiz olarak neler söyleyebiliriz? dokuz aylık bilançosu altı altmış beşken gelmiş. Aradan üç ay geçti. dokuz aylık bilanço zayıfmış. Hisse ederinde demişim. Bir de şu var arkadaşlar. Hani ben diyorum ya, ben vatana gidiyorum, bilgisayar fiyatlarına bakıyorum. Kim alacak kardeşim bu fiyatlardan bilgisayar falan diyorum. İşte bunun dışında benim bilmediğim şeyler gelişiyorsa şirkette onu buradaki kırılımlardan alıyoruz zaten. Yani şirkette bizim bilmediğimiz, duymadığımız iyi bir şeyler oluyorsa da hepsinin, yani bu şirket dahilinde ne kadar iyi ya da kötü olay oluyorsa hepsinin yansıdığı yer bu grafiktir ve bu grafiğimizde dün Cuma günü haftalık kapanışı itibariyle haftalıkta komple al vermiştir. Düşeni haftalıkta da yukarı kırmıştır. Dediğimiz rakamlarda stop olmadığı sürece hangi rakamlar? yedi otuz üç, yedi yirmi yedi, yedi yirmi iki, yedi on, yedi sıfır dört ve altı doksan dokuz. Bu rakamları isterseniz istediğinizi kendinize stop noktası olarak kabul edebilirsiniz. Bu şekilde işlem yapabilirsiniz bu hissede.
Ancak bundan sonra yedi otuz üç üzerinde kaldığımız sürece bu hissemizde ilk hedef yedi seksen birdir. Hayırlı olsun. Umarız gider. Dileriz gider. İsteğimiz, arzumuz gitmesi. Yani ben hissenin gitmesini istemiyorum. Aşağı düşmesini istiyorsam niye böyle video çekeyim, bu kadar uğraşayım? İsteğimiz, arzumuz bu arkadaşlar. Umarız bir gün çok daha iyi günlerde, iyi fiyatlarda bu hissenin yatırımcılarıyla buluşmak üzere deyip şu videomu bitirmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu akşam canlı yayın yapmadım. Onun yerine bu videoyu yapmayı tercih ettim. Yarın pazar günü büyük ihtimalle canlı yayın yapmaya çalışırım. Elimden geleni yaparım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Marmaris'ten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ailenize, sevdiklerinize, çoluğunuza, çocuğunuza mutlu, huzurlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.